İnsanoğlu olarak boş bir arazide olduğumuz yerde sabit durduğumuzda bir an çevremizde de hareketin durduğuna inanırız. Çevremizde hiçbir hareketin olmadığını düşünür ve bunu kabul ederiz. Ta ki gökyüzüne baktığımızda hareketin kanıtlarını görmeye başlarız. Ve o esnada aslında zamanla birlikte her nesnenin de gizli bir hareketi olduğunun farkına varırız. Diğer videolarımıza da göz atmanızı tavsiye ediyor ve kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabileceğinizi hatırlatmak istiyoruz. Peki sadece dünyamız mı hareket ediyor? Güneş sistemi, galaksimiz, belki de evren. Biz farkına varmıyoruz fakat birazdan bahsedeceğimiz inanılması güç hızlarla nereye gidiyoruz? Gelin bu sorulara birlikte göz atalım. Evrende neredeyse hiçbir şey durağan değildir. Dünyamız güneş etrafında hareket ederken, güneş de galaksi içerisinde bir harekete sahiptir. Galaksimiz de başka galaksiler arasında kendi yörüngesine yolculuk içindedir. İlk olarak yakın çevremizden başlayalım. Dünyanın kendi çevresindeki ve güneş etrafındaki yörünge hızlarını ele alalım. Yapılan araştırmalarda son 300 yıl içerisinde dünyanın dönüş hızının arttığı tespit edilmiştir. Bunun en büyük nedeni olarak iklim krizine yol açan küresel ısınma gösteriliyor. Küresel ısınma, kutuplardaki buzulların erimesine ve dönüş hızının artmasına yol açtı. Bu da dolaylı olarak dünyanın dönüş hızının değişmesine neden oldu. Unutmayalım ki birçok faktörün içinde olduğu milyarlarca yıl önce güneşin yörüngesine savrulmuş olan bir kaya parçası olan dünyamızın sahip olduğu süratler her zaman değişmeye açık olacaktır. Araştırmalar dünyanın günlerinin her yüzyılda 1.8 milisaniye uzadığını gösteriyor. Hatta gezegenimizin emekleme döneminde günler 6 saat kadar kısa bile olabilir. Örneğin yaklaşık 1.4 milyar yıl önce günler 18 saatti. Yaklaşık 400 milyon yıl önce ise günler 21 saat civarına kadar uzadı. Bu araştırma verileri çok ilginç değil mi? Dünyanın kendi etrafında dönüş hızı ekvator düzleminde saatte 1670 kilometredir. Güneşin etrafındaki dönüş hızı ise yaklaşık olarak 107.000 kilometre olarak hesaplanmıştır. Evet, bu hız kulağa çılgınca geliyor olabilir. Ancak dünyanın yörüngesel hızı önceki yıllara göre azalmıştır. Bunun en büyük nedeni ise Güneş ile arasındaki mesafenin artması gösteriliyor.
Dünyanın şimdikinden daha hızlı dönmeye başlaması birçok sorunun ortaya çıkmasına neden olabilir. Birçok bilim insanı dünyanın sadece birkaç kilometre daha hızlı dönmesinin bile uydu iletişiminin olumsuz olarak etkileyeceğini dile getiriyor. Dünyanın 50 ila 60 kilometre daha hızlı dönmesi ise merkez kaç ve yerçekimi kuvvetinin değişmesine neden olur. Aynı zamanda Medcezir sonucu çekilen suların ekvatordan dünyanın merkezine doğru taşınmasına yol açar. Tüm bunlar nükleer felaketler kadar yıkıcı etkilere sahip olabilir. Gezegenimizin dönüş hızı mevsimlerin ve günlerin süresini belirleyen yegane ölçüttür. Hızın artması günlerin 24 saatten daha kısa sürmesine, bir anlamda günlerin çok daha kısa sürmesine neden olur. Bu da insanın ortalama yaşam süresini düşürür. Dönüş hızının artması ya da yavaşlaması deprem, sel ve tsunami gibi felaketlerin çok daha şiddetli yaşanmasına yol açar. Gelin dünyamız dışına çıkalım ve güneşin yörünge hızına bakalım. Videonun başında da bahsettik. Bizim algımıza göre güneş olduğu yerde sabit gibi görünür ve hareketsiz olduğunu düşünürüz. Ancak işler sandığımız gibi değildir. Sistemimizin kütlesinin %99.8'ini oluşturan Güneş, Samanyolu galaksisi içindeki yörüngesinde inanılmaz bir hızla hareket etmektedir. Bahsettiğimiz gibi Güneş'in Samanyolu galaksisi etrafında bir yörüngesi vardır ve bu yörüngede hesaplamalara göre saatte 828 bin kilometre hızla hareket eder. Evet, yanlış duymadınız. Yörüngede hareket ederken kendi sistemindeki gezegen, meteor ve benzeri tüm parçalar Güneş ile birlikte Samanyolu etrafında dönmektedir. Bu hızı ve yer değişikliğini bir uzay aracı Güneş sisteminden komple çıktıktan sonra fark eder. Güneş ve Güneş sistemi kendisinden bir saatte 828 bin kilometre olarak uzaklaşacaktır. Yani bizim bu hızı algılayabilmemiz için Güneş sisteminin dışından bakmamız gerekecektir. Güneş, Samanyolu merkezinin çevresinde yaklaşık 26 bin ışık yılı uzaklıkta dolanır. Galaktik merkez çevresinde bir dolanımını yaklaşık 225 ila 250 milyon yılda bir tamamlar. Güneş, yörüngesindeki bu hareketini devam ettirirken sistemindeki gezegen, uydu, meteor ve birçok cismi de kendiyle birlikte götürmektedir. Ve dolayısıyla bizim de farkına varamadığımız yolculuk hızı saatte 800 binlere ulaşmış oluyor. Sayılar ne kadar büyümeye başladı değil mi? Belki de sizler bu videoyu izlerken olduğunuz yerde durduğunuzu ve hareket etmediğinizi düşünüyorsunuz. Ancak bağıl hareketlerimiz bizim ne denli hızlara sahip olduğumuzu gösteriyor.
Bir örnekle ifade etmek gerekirse, saatte 100 km süratle giden iki arabanın camından birbirine bakan yolcular da birbirlerini hareketsiz gibi görürler. Ancak bu hızlarının ve hareketlerinin olmadığı anlamına gelmez. Gelelim Güneş'in de içinde yer aldığı Samanyolu galaksisine. Samanyolu galaksisi saatte 2.26 milyon kilometre hızla gizemli bir noktaya doğru çekiliyor. Samanyolu galaksisi 100 bin diğer galaksiyle birlikte evrenin doğumundan gelen ilk ışığın kalıntısı olan ve uzayın her yerini kapladığı için referans noktası olarak alacağımız kozmik mikrodalga arka alan ışınımına göre saniyede 630 km hızla Shapley çekicisine doğru gidiyor. Bunun ne kadar büyük bir hız olduğunu görmek için dünyanın kendi etrafında saniyede 0.44 km hızla döndüğüne ve güneşin çevresinde saniyede 30 km hızla tur attığına dikkat edelim. Güneş de Samanyolu çevresinde saniyede 220 km hızla dönüyor. İşte böyle büyük bir hız. Hepimiz yaşadığımız dünya, tüm güneş sistemi, hatta Samanyolu galaksi ile çevredeki yüz binlerce diğer galaksi saatte 2.2 milyon kilometre hızla uzayda belirli bir bölgeye doğru çekiliyoruz. Bu bölge bizden 250 milyon ışık yılı uzaklıkta Centaurus takım yıldızı yönünde. Oraya o kadar büyük bir hızla çekiliyoruz ki bu hızla güneş etrafında dönseydik bir yıl sadece 18 gün uzunluğunda olurdu. Bizi çeken şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Astronomlar 1970'lerde keşfedilen bu yapıya büyük çekici diyor. Hemen teleskoplarımızı o yöne döndürelim diyebilirsiniz. Ama bu işe yaramayacaktır. Büyük çekici, astronomların kaçınılması gereken bölge denilen gökyüzü parçasında bulunuyor. Burası galaksimizin merkezinin olduğu yön. Yani orada yüksek miktarda gaz ile toz ve yoğun miktarda yıldız olduğu için arkasını ve dolayısıyla büyük çekiciyi göremiyoruz. Sadece etrafımızdaki bütün galaksilerin oraya doğru çekildiğini görüyoruz. Yani orada ya on binlerce galaksi kütlesinde bir cisim ya da bilemediğimiz garip bir yerçekimi anomalisi olmak zorunda. Yaşadığımız evren iç içe geçmiş sistemlerle tarif edilebilir. Dünya, Güneş sisteminin bir parçası, Güneş sistemi de Samanyolu galaksisinin, Samanyolu galaksisi lokal galaksiler grubunun parçası. Lokal galaksiler grubu da Başak Galaksisi kümesinin parçası, Başak Galaksisi de Başak Galaksi süper kümesinin bir parçasıdır.
Ünlü felsefeci Kant, "Beni Allah'ın varlığına ikna eden iki şey vardır. Biri vicdanımdaki ahlak yasası, diğeri de benim başımın üstündeki sonsuz yıldızlı gökyüzü" demiştir. Gerçekten de evren, insanı hayran bırakacak bir genişlik ve ihtişama sahiptir. Gece gökyüzünde biz bu ihtişamın çok küçük bir kısmı olan kendi galaksimiz içindeki yıldızları görürüz. Oysa galaksimiz dışındaki derin evren, aklımızın sınırlarını zorlayan gizemli cisimlerle henüz açıklayamadığımız evrenin %96'sını oluşturan karanlık enerji ve karanlık madde ile doludur. Bize zaman ne gösterir bilmiyoruz. Fakat bu çılgın hızlarla evrende aldığımız yol bir arpa boyu bile etmiyor. Gelin gerisini siz düşünün. Bizlere destek olmak ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.